Merhaba çocuklar. Bugün size yan flütü anlatacağım. Yan flüt yanlamasına çalınan, metalden ya da tahtadan yapılan üflemeli bir çalgıdır. Orkestralarda ve bandolarda sıkça kullanılır. Günümüzde nikel, gümüş ve altın gibi maddelerden yapılır. Metal olmasına rağmen tahta üflemeli çalgılar grubunun üyesidir. Birlikte sesini dinleyelim. Nasıl? Çok güzel sesi var değil mi? Yeni enstrümanları öğrenmek için kanalıma üye olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.